Herkese merhaba arkadaşlar. Ben biraz uzun süre ara verdim sanırım videolarıma. Hem size böyle bir yılbaşı armağanı olsun dedim benden. Hem de en çok sorduğunuz şey bana konumuz saç. Ee, saç dökülmesi nasıl azalır, nasıl saç daha hızlı uzar, nasıl daha sağlıklı uzar ondan bahsedeceğim. Ee, beni tanıyanlar, önceden tanıyanlar çok soruyor çünkü ben hep kısa saçlıydım. E, çünkü benim saçım çok seyrekti e, ve böyle uzadıkça iyice pısıyordu, yapışıyordu. Bilenler bilir bu durumu. E, ben gibi çoktur eminim. Dolayısıyla ben uzatamıyordum. Kısa saç da yakışıyor yani, seviyorum, o ayrı konu da. E, böyle çok çabalamam gerekiyordu uzun saç kullanabilmek için. Sürekli spreyler sıkıyordum, işte habire maşa yapmaya çalışıyordum vesaire. Dolayısıyla kısa kullanıyordum. Sonra bir üç yıl önce işte erkek arkadaşım illa saçını uzat dedi. Benim de tam böyle yüz yogası yapmaya başladığım zamana denk geldi. Bir baktım benim saçım çok böyle güzel görünmeye başladı. Yani saçımı hiç açmazdım ben. Hep toplardım. Ee, açmak hoşuma gitmeye başladı. Volümlü durmaya başladı. Daha az dökülüyor. İşte çok hızlı uzadı. Yani buraya bir sene önceki fotoğrafımı koyacağım size, ilk videoları çekmeye başladığım halimi. Ve şu an bir sene sonraki halimi de işte görüyorsunuz. Yani saçım e, popoma değiyor neredeyse. Bu kadar uzun. Ki ben arada biraz ucundan kırt kırt kendim kestim yani. Dolayısıyla e, ben sürekli diyorum ki soranlara, bakın yüz yogası, kafa masajı e, diyorum, saçlarımı bu kadar uzattı ve sağlıklı hale getirdi. İnanmıyor insanlar <laughs> bunun böyle bir şey yapacağını. Hani şey istiyorlar, şu ürünü kullan git işte kafa derine P R P yaptır falan bekliyorlar ama gerçekten öyle bir şey değil. Saçıma sadece şampuan sürüyorum. Başka yaptığım hiçbir şey yok. Gerçekten çok memnunum halinden. Yani e, bana göre bu çok iyi. Ee, şunu da mutlulukla söylemek istiyorum ki bu bilimsel olarak da kanıtlanmış, kafa masajının saç dökülmesini azalttığı, saç tellerini kalınlaştırdığı, hatta yeni saç oluşumuna destek olduğu bilimsel olarak da kanıtlanmış, çok şükür. Araştırmayı da şimdi koyacağım ekrana. iki bin on altı yılında sadece erkeklerden oluşan küçük bir grupla yapılmış bu çalışma. iki bin on dokuzda da üç yüz kırk kişiyle yapılmış, biraz daha büyük bir grupla ve katılanların yüzde yetmişinde hem saç telleri kalınlaşmış hem saç dökülmesi azalmış, duran olmuş, azalan olmuş. Yani neticede saç dökülmesinin azalması da aslında saçınızın gürleşmesi demek oluyor. Yeni saç oluşumuna da destek oluyor çünkü bu. Nasıl yapıyor? Ee, kan dolaşımını, lenf dolaşımını hızlandırıyor kafa derimizdeki. O tutuklukları, plastik gibi sertlikleri açıyor kafa derisinde. Birazdan yapacağız, göreceksiniz. Ee, yani bu alacağınız her türlü o pahalı ürünlerden vesaire hepsinden çok daha faydalı oluyor arkadaşlar. Yaptığım tek şey kafa masajı. Her gün yapıyorum az da olsa. Zaten o kadar ihtiyacımız var ki yani başımızda gerginlik birikiyor bu şakaklarda, akupunktur noktalarında, çiğneme kaslarında, kafamızda. Bakın buralar çok sert. Dokunsanız hissedersiniz. Hem o gerginliği atıyorsunuz kafa masajıyla, E hem saç sağlığınız için çok iyi, e hem de yüzümüz için çok iyi. Yani kafamızla yüzümüz bağlantılı ve buradaki gerginlik yüze de sirayet ediyor. Kırışıklıklar oluşuyor. Dolayısıyla bir taşla on beş kuş yani. Kafa masajı yapalım. Şimdi gelin hadi beraber bir kafa masajı yapacağız sizinle. Evet, saçlarımızı şöyle bir tutam tutam tutacağız ve çekeceğiz. Böyle bir çekin yani, o çekişi hissedin ve sonrasında bir sallayacağız. Her yöne doğru sallayabiliriz. Saçı olmayanlar ya da tutulmayacak kadar kısa olanlar, siz böyle güçlü bir şekilde saçınızı yıkıyor gibi yapın parmaklarınızla. Biz de birazdan yapacağız onu. Saçını tutamayanlar öyle yapsın. Tutun ve çekin. Burada gelişi güzel. Her yöne doğru sallayacağız. Daire yapabilirsiniz. Sağ sol, yukarı aşağı hareket etsin biraz. Özellikle şu saç dibi ve kafanın üst noktası çok böyle serttir kafa derisi. Hissedersiniz onu, pek oynamaz. Oralarla özellikle ilgileneceğiz. Her yerini tutmuş, sallamış olalım. Şimdi şu hani daha sert olan yer dedim ya, burada biraz böyle zikzak hareketler yapalım. Biri giderken biri geliyor gibi mesela kafamın üst noktasında. Biraz böyle açmak gibi. Farklı farklı yerlerden tutup bunu yapalım. Buralar biraz detay, ilgi istiyor çünkü. Böyle küçük küçük de tutabilirsiniz bakın. Kafa tepesi, yani buralar daha serttir diğer yerlere göre genelde. Şimdi parmaklarımız güçlü. İki taraftan başlayıp bakın bastırarak birbirinin içine geçiriyorum parmakları. Tam böyle saç dibinden başladım şu an. Bütün başımızda böyle dolaşacağız. Her yerden birkaç kere geçiyoruz. Bastırıyorum. Yani e, her zaman masaj, kafa masajı da, yüz masajı da çoğunlukla içerideki kasa ve dokuya yöneliktir. Deriye değil yani. Biraz böyle içerideki dokular hareket etsin. Kafa tepeme doğru gidiyorum şu an. Yavaş yavaş arkaya gidiyorum.
Şimdi ne demiştim? Güçlü bir şekilde saçımızı yıkar gibi. Parmaklarım güçlü. Bastıra bastıra. Hem yaklaştırıyor hem açıyor birbirine. Aynı baskıyla. Özellikle yine bakın kafa tepesi. Ama bütün başımızda da muhakkak dolaşalım. Kollarınız yorulduysa biraz ara verin. Sonra tekrar devam edin. Şimdi birazcık kafamıza ara verelim. Şimdi başımızla alnımız, yüzümüz çok bağlantılı ya, haliyle burası çok katı ve sertse biz burayı rahatlatamayız aslında tam olarak. Dolayısıyla size birazcık buraları da rahatlatmayı göstereceğim. Sonra tekrar başımıza döneceğiz. Şuralarla bakın, sağ elim şu an alnımın bütün sağ tarafında. Aşağı yukarı ya da dairesel bu kemiklerle masaj yapacağım. Eminim acıyacaktır. Benim acıyor. Her gün yapmama rağmen acıyor. Ee, buralarda hep gerginlik birikiyor. Dolayısıyla acıyorsa da e, bu masaja ihtiyacı olduğu anlamına geliyor. Yani biraz dayanın. Dayanabileceğiniz kadar yapın. Kafa diplerine de özellikle gelsin. Alnımın bütün sağ tarafını şöyle bir araştırıyorum bakalım nasıl. Yana. Çok rahatlatıcı. Yaptıktan sonra göreceksiniz. Yani başınız sık ağrıyorsa, uyku problemi yaşıyorsanız, stresliyseniz tabii ki herkes gibi, diş sıkma varsa, yani hepsi için mükemmel. Bir yandan da hem saç sağlığımız için hem de yüzümüzün iyi görünmesi için önemli. Şimdi biraz şu şakak bölgesine geldim bakın. Gergin yerler. Saçlı alandayım yani kulak üstü. Şurasıyla da olur, şurasıyla da olur. Bu biraz daha sert bir masaj oluyor. Ben seviyorum. Kasları rahat bırakalım. Buralarda biraz oyalanalım şöyle. Ne kadar gergin olduğunu hissetmişsinizdir eminim. Hadi sola gidiyoruz. Önce buralarla alnımın sol tarafındayım. Aşağı yukarı dairesel araştırıyorum.
Biraz yanlardayım şimdi. Gergin yerlerde daha fazla yapabilirsiniz. Daha fazla oyalanabilirsiniz. Bu videoyu bir kere izleyip anlayıp sonra siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Daha uzun, daha kısa. Bu masaj zaten basit, aklınızda kalacaktır. Şimdi saçlı alandayım. Yine biraz daha sert olsun diye ben şu kemiklerle yapacağım. Wow. Şimdi şuralarla. Alından başla, tepeye doğru git. Kaşlarımın altından başlıyorum aslında alın derken. Hem direkt yukarı hem iki yana. Şimdi buralarla devam et kafada. Parmak ucuyla yapmıştık. Şimdi kemiklerle yapıyoruz. Daha sert, daha çok hissediliyor. Ve başımın her yerinde bakın. Arkaya gidiyorum. Boynumun o kafa kökü bölgesine geliyorum. Kulağımın arkasındaki kemikli alan, her yer. Dediğim gibi acıyacaktır. Dayanabildiğiniz kadar yapın. Çok bastırmayın ya da parmak ucuyla devam edin şimdilik. Çok çok kötüyse. Ama bunu bir alışkanlık haline getirin ki her gün birkaç dakikada olsa yapmayı rahatlasın oralar. Şimdi biraz çiğneme kasları ve çeneden aşağı gelelim. Buraların da yine rahatlaması lazım. Bakın buralarla. Hissedeceksiniz şu bölgeyi, elmacık kemiği, çene arasını rahatlatmaya çalışıyorum. Lenf dolaşımı da önemli çünkü. Ufak bir lenf masajıyla bitireceğiz. Şimdi kulaklar. Her noktayı, tutabildiğim her noktayı birkaç saniye sıkıyorum. Sabit. Tırnaklara dikkat.
Kulaklar akupunktur noktaları biliyorsunuz. Aynı zamanda lenf dolaşımı için çok çok e, önemli yerler. Kulağın çevresinde çok yoğun. Biliyorsunuz başımıza çıkan ve aşağı inen lenf var. Toksinlerin atılması çok önemli hızlıca. Dolayısıyla sadece kafa masajı değil, bunlarla böyle kombin ederseniz çok daha hızlı etkisini görürsünüz. Şimdi kulağımı tuttum, kibarca bir daire yapıyorum. Bir de terse yapıyorum. Biraz da şöyle titreşim yaratıyorum. Şimdi birkaç tane yukarıdan aşağı indirin şöyle. Bir tane daha. Evet sevgili arkadaşlar, kafa masajımız bu kadardı. Bir kere videoyu izleyin, aklınızda kalsın. Akşam oturduğunuz yerde yapın. Benden size tavsiyedir. Yüzümüze olan çok önemli etkileri, e, sinirden, stresten, gerginlikten kurtulmak için bize sağladığı avantajlar. Aynı zamanda da işte bu kadar saç e, uzatmak, sağlıklı saç, volümlü saç e, sahibi olmak istiyorsanız artık e, saçınıza çaba harcamayı, para harcamayı bırakın. Size tavsiyem beş dakika her gün bu masajı yapın. Yani bu saç benim için e, inanılmaz, inanılmaz yani. Benim saçım hiçbir zaman böyle olmadı. Umarım sizin de böyle güzel, sağlıklı, az dökülen, hızlı uzayan saçlarınız olur. Şimdiden iyi yıllar diliyorum herkese. Sevgiler.